Merhaba arkadaşlar, ben Recep ve bugün sizlerle birlikte ikinci bölüm olan Garry's Mod'un silah modu tanıtmasını, mod tanıtmasını diyeyim kısacası. Onu göstereceğim. Bu sefer size Black Ops'dan bahsedeceğim. Şöyle bir AK şey kaçmış, 47. Böyle sağ tıkla nişan alabiliyorsunuz. Koşma animasyonunuz da değişiyor. Bunun da linkini atarım. <clears throat> Böyle vurunca falan yani eldiveniniz falan her şeyiniz değişiyor tabii ama karakteriniz değişmiyor. Şöyle bir NPC'lere, bunlar neymiş? Gerçekten şu an şu karşımdaki çıka da göstereyim. Böyle korkutmaz değil mi? İşte böyle bir sniper var. Barrett M8 2A1 diye. Bir de böyle boktan bir tabancamız var. Bu da eski silahlardan. Tek tek vurulan. Ah. Bir de Galil Uzi var. Galil'i de bilirsiniz zaten. Uzi'yi bilmeyen de yoktur. Ve <clears throat> Call of Duty Black Ops 2'ye geçelim. Böyle bunda modern silahlar var. Zaten oyunda bunu da göstereyim. Hemen NPC'lerden şöyle bir şey çıkaralım. Evet. <clears throat> Şöyle gösterdim. Bir tane daha mı? Tamam. Her çıkardığımda kasacak. Bunu anladım. Hı. Tamam. Bu da garip bir tabanca böyle. Executor. Bu taramalı tabanca, bu zombisinde de var. Çok güzel. Direkt Allah diye tarıyor. Bu <clears throat> makinalı işte öyle bir şey. İyi de tarıyor hani. Bu M27. Ben bir dakika şöyle bir güzel. Siz böyle durun.
Tamam. Bu şu Kap 40'a benzeyen bir silah. Ve tamam. Bu da böyle bir silah. <laughs> Tövbe. Neyse. Bu Sky bilirsiniz zaten. Böyle. Scorpion. Çok benzer silahlar bunlar. Böyle. Böyle suitli bir şeye dönüşüyorsunuz bunları alınca. Ah. Çünkü oradaki karakterlerden dolayı. Bu ACR, bu Desert Eagle, bu pompalı M0, M1014 işte ya. M4A1. Bütün oyunlarda da M4'ün bir şekli değişik oluyor. Bu da Call of Duty ta Zombie'den hatırlarsınız Ray Gun. Böyle bir silah. Başka göstereceğim bir şey kalmadı. Ha bir de size şunları da göstereyim. Friendly Fox, tamam. Evet. Bunlar yani şey göstermiştim NPC'leri. Onlar size saldırıyordu. Bunlar iyilik yani. İyilik peşindeler bakın. Mesela <clears throat> şöyle bir NPC'lerden şunu çağıralım mesela. Bir zombi çağıralım. Bakın size yardım ediyor yani. Bunlar geberin. Bu videoda bu kadardı. Bakın hem bunları da gösterdim size. Bunların da linkini atarım. Trevor falan. Ama Five Nights at Freddy's'in ve Black Ops'un şeyini atacağım. Her neyse, başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.